Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle simülasyonlara bakacağız. İlk önce ne yapalım? Molekül oluşturacağız. Bu videoda. Şöyle açılsın. Açılıyor. Tamam. Hmm. Bir oksijen, iki hidrojen. Su. Arkadaşlar suyu oluşturdum. Şöyle size göstereyim. Su böyle bir madde.
Molekül.
Yani böyle bir molekül. İşte çubuklu hali böyle, yapışık hali böyle. Tamam. Oksijen iki. Şöyle diğer bölüme geçelim. Oksijen iki. Moleküler oksijen. Gördüğünüz gibi. İki tane oksijen. İki hidrojen. Moleküler hidrojen. Şöyle göstereyim. Ha. Şöyle karbondioksit yaptık. Karbondioksit. Şöyle göstereyim. Moleküler azot. Şöyle size üst derisini göstereyim. Gördüğünüz gibi. Bunu da buraya koyduk. Tamam, bu bitti. Hmm. Bir, iki, üç, dört. Silan. Arkadaşlar silanı oluşturdum. Aynı bir anten gibi.
Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, burada neden bir, iki, dört tane var? Neden? Çünkü biri de burada. Tamam, bunu buraya koyuyoruz. Karbon monoksit yaptık. Şöyle göstereyim. Hmm. Moleküler flor. Hmm. Harmony. Tamam, yaptım bunu da. Karbon iki, hidrojen iki. Ha? Ha. Asetilen oluşturduk. <coughs> Gördüğünüz gibi <coughs> asetilen. Bunu da buraya koyduk. Koleksiyonu tamamladınız. Sıradaki koleksiyon. Hidrojen iki. Moleküler hidrojen. Tamam, bunu yaptık. Nitrik, nitrik osit yaptık. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şöyle yapayım. Tamam, azot iki. H C N.
Tamam. H, C, hidro, hidrojen siyanür. Hidrojen siyanür. Şöyle. Tamam, bunu da koyduk. Arkadaşlar, ben videomu burada sona erdiriyorum. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.